7. Yaşlı yüreklerle genç yürekler karşı karşıya. O dönemde 90 küsur yaşında olan Gillenormand Baba, hala File du Calve sokağı 6 numarada kendi evinde kızı Matmazel Gillenormand ile yaşıyordu. Hatırlanacağı gibi ölümü geçkin yaşına rağmen boyun eğmeden dimdik bekleyen, kederlerin altında iki büklüm olmayan o garip ihtiyarlardandı. Yine de bir süredir kızı, "Babam giderek çöküyor," diyordu. Hizmetçilerine tokat atmıyor, Baske kapıyı açmakta geç kalınca bastonunu sahanlığa eski şiddetiyle vurmuyordu. Temmuz devrimi onu ancak 6 ay kadar öfkelendirmiş, Monitör gazetesindeki şu eşleşmeyi sükunetle karşılamıştı. Monsieur Humboldt Comte, Fransa Yüksek Meclis Üyesi. Aslında ihtiyar bezginlik içindeydi. Eğilmedi, boyun eğmedi. Bu onun fiziksel tabiatından ziyade ahlaki tabiatından ileri geliyordu. Yine de içten içe bir şeylerin göçüp gittiğini hissediyordu. 4 yıl Marius'u bekledi. Tam yerinde bir ifadeyle hiç geri adım atmadan. Büyük bir inançla beklese de artık umutsuzluğa kapıldığı bazı anlarda kendi kendine "Marius beni biraz daha bekletirse" demeye başlıyordu. Onun için katlanılmaz olan ölüm değil, Marius'u bir daha görememe düşüncesiydi. Şimdiye dek aklına bile getirmediği bu düşünce artık zihninde belirmeye başlıyor, kanını donduruyordu. Doğal ve gerçek duygularda her zaman olduğu gibi özlem dedenin çekip giden nankör torununa sevgisini daha da arttırmıştı. Güneş en çok havanın -10 dereceye düştüğü Aralık ayı gecelerinde aklımıza gelir. Monsieur Gillenormand her şeyden öte dede olarak torunuyla arasını düzeltmek için adım atamazdı ya da atamayacağına inanıyordu. "Geberirim daha iyi," diyordu. Hata yaptığını düşünmüyordu. Ama Marius'u sadece derin bir hüzün ve karanlığa yol açan yaşlı bir adamın suskun umutsuzluğuyla düşünüyordu. Dişlerinin dökülmeye başlaması kederini daha da arttırıyordu. Monsieur Gillenormand öfke ve utanç duyduğu için kendine bile itiraf edemese de bir kadını bile Marius'u sevdiği kadar sevmemişti. Odasında yatağının başucuna ölen kızı Madame Pontmercy'nin 18 yaşında çizilmiş bir portresini astırmıştı. Sabahları uyandığında görmek istediği ilk şey oymuş gibiydi. Bir gün hiç durmadan baktığı bu portreyi incelerken "Annesine benziyor," dedi. "Kız kardeşime mi?" diye sordu Matmazel Gillenormand. "Öyle tabii." İhtiyar ekledi. "Babasına da."
Bir keresinde dizlerini birleştirip gözlerini hafifçe kapatıp çökmüş bir halde oturduğunu gören kızı ona "Baba, hala kızgın mısınız?" demeye cesaret etmiş, daha ileri gitmeyi göze alamamıştı. "Kime?" "O zavallı Marius'e." İhtiyar yaşlı başını kaldırıp sıska ve kırışmış yumruğunu masanın üzerine koymuş ve her yanı titreten öfkeli bir sesle haykırmıştı. "Demek zavallı Marius dediniz. O Mösyö Hokkabaz'ın, sefil bir dilencinin, yüreksiz, ruhsuz, nankör bir kendini beğenmişin, rezil herifin tekidir." Ve kızı gözündeki bir damla yaşı görmesin diye arkasını dönmüştü. 3 gün sonra 4 saat süren suskunluğunu aniden bozup kızına "Matmazel Gillenormand'a bana ondan bir daha söz etmemesini rica etmek onuruna eriştim," dedi. Matmazel Gillenormand denemekten vazgeçti ve şu derin teşhisi koydu. Yaptığı o budalalıktan sonra kız kardeşimi hiç sevmedi. Marius'tan nefret ettiği gün gibi aşikar. Yaptığı o budalalıktan sonra, albayla evlendikten sonra anlamına geliyordu. Matmazel Gillenormand, tahmin edilebileceği gibi gözdesi olan mızraklı süvariyi Marius'un yerine geçirme girişiminde başarısız olmuş, Monsieur Gillenormand bu değiş tokuşu kabul etmemişti. Yürekteki deliği hiçbir tıpa tıkayamaz. Mirasın kokusunu alan Theodül de kendi payına onun hoşuna gitmek için çabalamayı bir angarya olarak görüyordu. İhtiyar mızraklı süvarinin canını sıkıyor, mızraklı süvari de ihtiyarın sinirlerine dokunuyordu. Teğmen Theodül neşeli olsa da geveze, havai ama sıradan, ehli keyif ama içtenliksiz bir dosttu. Metresleri olduğu doğruydu ve onlardan çok sık söz ediyor ama haklarında hep kötü sözler sarf ediyordu. Tüm yetenekleri kusurluydu. Monsieur Gillenormand, onun Babylon Caddesi'ndeki kışlanın çevresinde yaptığı çapkınlıkları dinlemekten bezmişti. Üstelik Teğmen Gillenormand, bazen yakasında üç renkli kokart taktığı üniformasıyla geliyor, bu görünümü onu daha katlanılmaz kılıyordu. Gillenormand baba sonunda kızına, "Theodül'den sıkıldım. Barış zamanında savaşçı gibi giyinenleri pek sevmem. İstersen kendin misafir et. Sanırım kılıcını kullananları kılıç taşıyanlardan daha çok seviyorum. Kılıçların savaştaki şakırtısı kınların kaldırımdaki gürültüsünden daha hoş. Üstelik yalancı cengaver gibi şişinmek ve kızlar gibi daracık giyinmek, zırhın altında korse takmak. Gerçek bir erkek çalım satmaya ve yapmacıklığa eşit mesafede durur. Theodül'ünü kendine sakla," dedi. Kızının, "Ne olursa olsun o sizin yeğeninizin oğlu," demesi boşunaydı. Monsieur Gillenormand sapına kadar büyük babaydı. Kimsenin büyük amcası değildi. Aslında bu durum, zeki bir adam olan Monsieur Gillenormand'ın iki kuzeni mukayese etmesine, bunun sonucunda da Marius'un evden gitmesine daha çok pişman olmasına yol açmıştı.
Bir akşam, Gillenormand babanın şömineyi iyice yakmasına engel teşkil etmeyen 4 Haziran akşamında, baba kızını dikiş dikmesi için yan odaya göndermişti. Duvarları pastoral resimlerle süslü odasında tek başına oturmuş, ayaklarını şöminenin kenarına uzatmış, dokuz kanatlı Hint işi paravanın arkasında, dirseklerini iki mumlu yeşil abajurun bulunduğu masaya dayamış, işlemeli koltuğuna gömülmüştü. Elinde bir kitap vardı ama okumuyordu. Kendi zevkine göre direktuvar döneminin genç züppe modasına uygun giyinmişti ve Garat'ın eski bir portresini andırıyordu. Bu kılıkla sokağa çıksa hiç kuşkusuz peşine takılanlar olacaktı. Ama kızı ona her zaman giysilerini gizlemeye yarayan geniş bir piskopos pelerini giydirirdi. Evinde sadece yatağa girerken ve yataktan kalkarken röptöşambır giyer, bunun insanı yaşlı gösterdiğini söylerdi. Gillenormand baba Marius'u sevgiyle ve kederle düşünüyordu. Ama genelde keder daha ağır basıyordu. Hırçın şefkati her zaman olduğu gibi kızışıyor ve bir öfke seline dönüşüyordu. Aklını başına toplayıp yüreğini parçalayanı kabullenecek noktaya gelmişti. Kendini artık Marius'un geri dönmesi için hiçbir neden olmadığına, dönseydi şimdiye kadar zaten dönmüş olacağına, artık bu düşünceden vazgeçmek gerektiğine ikna ediyor, bu yanılsamanın sona erdiğini düşünüyor, o mösyöyü görmeden öleceğini kabulleniyordu. Ama tüm benliği bu düşünceye ayak diriyordu. Eski babalık duygusu buna razı olamıyordu. Her zamanki hüzünlü nakaratla "Nasıl, demek gelmeyecek?" diyordu. Saçsız başı göğsüne düşmüş, boş bakan hüzün ve öfke dolu gözlerini şöminedeki küllere dikmişti. Derin düşüncenin ortasında yaşlı hizmetkarı Baske içeri girdi ve sordu. "Monsieur, Monsieur Marius'u kabul etmek ister mi?" Koltuğunda doğrulan ihtiyar, galvanik akımla sarsılmış bir kadavra gibi solgundu. Kalbi sıkıştı. "Monsieur Marius mü?" diye geveledi. "Bilmiyorum, onu görmedim," dedi efendisinin bu görüntüsü karşısında şaşıp kalan Baske. "Nicolette bana Monsieur Marius adında genç bir adamın geldiğini söyledi." Gillenormand baba alçak sesle kekeledi. "İçeri alın." Ve sallanan başı kapıya diktiği gözleriyle hiç kımıldamadan bekledi. Kapı yeniden açıldığında genç bir adam belirdi. Bu Marius'tu. İçeri davet edilmesini beklercesine kapının önünde durdu. Abajurun loş ışığında eski püskü giysileri fark edilmese de ciddi, dingin ama tuhaf bir biçimde hüzünlü yüzü seçilebiliyordu. Şaşkınlıktan ve sevinçten serseme dönen Gillenormand baba, bir süre karşısında bir hayalet varmışçasına aydınlıktan başka hiçbir şey göremedi. Bayılmak üzereydi. Marius'u ancak bir göz kamaşmasının ardından seçebiliyordu. Ta kendisiydi. Marius'un ta kendisiydi.
Nihayet 4 yıl sonra onun durumunu adeta tek bir bakışla kavradı. Yakışıklı, asil ve çekici görünüyordu. Büyümüş, serpilmiş, tavırları olgunlaşmıştı. Kollarını açmak, ona seslenmek, üzerine atılmak istedi. Yüreği büyülenmenin etkisiyle eridi. Kalbinden sevgi dolu sözler taşıyordu. Nihayet dudaklarında yoğunlaşan ve aslında kişiliğiyle tezat oluşturan bu şefkati aniden kaba sözlerle dışa vurdu. "Burada ne işiniz var?" Marius güçlükle karşılık verdi. "Monsieur..." Marius'un kollarını atlamasını bekleyen Monsieur Gillenormand ne onun ne de kendi tavırlarından hoşnut kalmıştı. Kendisinin kaba, Marius'un ise soğuk olduğunu hissetti. Ne kadar müşfik ve üzgün hissetse de dışarıdan bakıldığında sertti. Buna engel olamamak yaşlı adam için katlanılmaz ve sinir bozucu bir endişenin kaynağıydı. Hüznü geri geldi. Marius'un sözünü boğuk bir sesle yarıda kesti. "O zaman buraya neden geldiniz?" Bu, o zaman bana sarılmaya gelmediyseniz anlamını taşıyordu. Marius dedesinin mermeri andıran solgun yüzüne baktı. "Monsieur," İhtiyar aniden sertleşti. "Benden özür dilemeye, hatalarınızı kabul ettiğinizi söylemeye mi geldiniz?" Marius'u hizaya getirdiğini ve çocuğun pes edeceğini sanıyordu. Marius ürperdi. Kendisine sorulan babasını reddedip reddetmediğiydi. Başını önüne eğip karşılık verdi. "Hayır, monsieur." "Peki o zaman benden ne istiyorsunuz?" diye haykırdı ihtiyar. İçler acısı bir keder ve korkunç bir öfkeyle. Ellerini birleştiren Marius bir adım atıp alçak ve titrek bir sesle "Monsieur, bana merhamet edin," dedi. Daha önce söylese dedesini yumuşatacak olan bu sözler Monsieur Gillenormand'ı çileden çıkardı. Ayağa kalktı. Dudakları bembeyazdı ve yüzü titriyordu. İki eliyle bastonundan destek alsa da uzun boyuyla başını öne eğmiş olan Marius'e tepeden bakıyordu. "Demek size merhamet etmemi istiyorsunuz Monsieur. Bir yeni yetme 90'lık bir ihtiyardan merhamet diliyor. Sizin daha yeni girdiğiniz hayattan ben çıkıyorum. Siz tiyatroya, balolara, kafelere, bilardo oynamaya gidiyorsunuz. Zekisiniz, kadınların ilgisini çekiyorsunuz, yakışıklı bir gençsiniz. Ben yazın ortasında şöminenin yanından ayrılamıyorum. Siz dünyadaki tüm zenginliklerle donanmışsınız. Bense yaşlılığın tüm yoksulluklarıyla, hastalıklarıyla, yalnızlığıyla uğraşıyorum. 32 dişiniz, sağlam bir mideniz, pırıl pırıl gözleriniz var. Gücünüz, iştahınız, sağlığınız, neşeniz yerinde. Simsiyah saçlarınız gür, benimse ak saçlarım bile döküldü. Dişlerim döküldü, bacaklarım tutmuyor, hafızam zayıflıyor. Charlotte, Şum ve Saint Cloud sokaklarının isimlerini karıştırıyorum. İşte bu haldeyim. Sizin önünüzde aydınlık bir gelecek var. Bense karanlığa doğru ilerledikçe tek bir ışık huzmesi bile göremiyorum. Söylemeye gerek yok, aşıksınız. Benim dünyada tek bir servetim yok ve benden merhamet diliyorsunuz.
Bak sen, Molière bunu unutmuş belli ki. Avukat beyler, adliye sarayında da böyle şakalar yapıyorsanız size içtenlikle iltifat edeceğim. Çok gülünçsünüz. Ve 90'lık ihtiyar öfkeli ve ciddi bir ses tonuyla devam etti. Söyleyin benden ne istiyorsunuz? Monsieur, dedi Marius. Varlığımın sizi rahatsız ettiğini biliyorum ama sizden sadece bir şey istemek için geldim. Sonra hemen gideceğim. Siz bir ahmaksınız. Size buradan gitmenizi kim söyledi ki? Yüreğinin derinliklerinden yayılan bu yumuşak sözler, ama hadi özür dilesene, sarılsana bana anlamına geliyordu. Monsieur Gillenormand, Marius'un birkaç saniye sonra gideceğini, onu kötü karşıladığını, sert sözleriyle bezdirdiğini hissediyor, içinden bunları söylerken kederi artıyor ve kederi aniden öfkeye dönüştüğünden sertleşiyordu. Marius'un bunu anlamasını bekliyordu ama Marius bunu anlamadı. Bunun üzerine yaşlı adam hiddetle devam etti. Nasıl olur? Bana, dedenize saygısızlık ettiniz. Nereye gittiğinizi bile söylemeden evi terk ettiniz. Teyzenizi üzdünüz. Tabii ki bir serseri hayatı yaşamak, volta atmak, caka satmak, eğlenmek, geç saatte eve dönmek daha çok hoşunuza gitti. Bana hiç haber göndermediniz. Ödememi bile istemeden borca girdiniz. Kavga edip taşkınlıklar yaptınız ve 4 yıl sonra evime geliyorsunuz ve bana söyleyecek başka bir şey bulamıyorsunuz. Bu sert tavırlarla torununun içinde şefkat duyguları uyandırmak yerine onu suskunluğa itiyordu. Monsieur Gillenormand buyurgan tarzının kendine özgü bir ifadesi olarak kollarını kavuşturdu ve Marius'e çıkıştı. Bu konuşmayı bitirelim. Benden bir şey istemeye geldiğinizi söylemiştiniz. Nedir? Konuşun. Monsieur, dedi Marius uçuruma yuvarlanacağını hisseden birinin bakışlarıyla. Sizden evlenmeme izin vermenizi istiyorum. Monsieur Gillenormand'ın zili çalması üzerine Baske kapıyı araladı. Kızımı çağırtın. Birazdan kapı yeniden açıldı ve Matmazel Gillenormand içeri girmeden bekledi. Marius sessizce ayakta duruyordu. Bir suçlu gibi kollarını iki yanına sarkıtmıştı. Monsieur Gillenormand odayı turluyordu. Kızına dönüp, "Bir şey yok, Monsieur Marius geldi. Ona merhaba deyin. Monsieur evlenmek istiyor. Hepsi bu. Şimdi gidin." Boğuk sesle söylenen bu kısa sözler ihtiyarın yüreğinin garip bir öfkeyle dolduğunu gösteriyordu. Teyzesi ürkmüş bir halde Marius'e baktı. Onu güçlükle tanıdı. Babası gürleyince tek söz bile etmeden kasırganın önünden kaybolan bir saman çöpü gibi hızla kayboldu. Bu arada Gillenormand baba şöminenin kenarına yaslanmıştı.
Demek evleneceksiniz. 21 yaşında. Her şeyi ayarlamışsın. Geriye formaliteden bir izin almak kaldı. Oturun monsieur. Sizi görme şerefine erişemediğim günden beri içinizde bir devrim gerçekleştirmişsiniz. Jakobenler ağır basmış. Halinizden memnun olmalısınız. Baron olunca cumhuriyetçilikten vazgeçtiniz sanırım. Kimliğinizle bütünleşmiş bunlar. Cumhuriyetçilik baronluğa renk katar. Temmuz nişanı aldınız mı? Louvre'un bir bölümünü ele geçirdiniz mi monsieur? Hemen yakında. Nonandier sokağının tam karşısında Saint Antoine Caddesi var. Orada bir evin 3. katının duvarında üzerinde 28 Temmuz 1830 yazan bir top güllesi var. Gidin görün, çok fiyakalı duruyor. Ah, dostlarınız harikalar yaratıyor. Bu arada Beri Dükü anıtının yerine çeşme yapmayı düşünmüyorlar mı? Demek evlenmek istiyorsunuz. Kiminle? Kim olduğunu sorma patavatsızlığında bulunabilir miyim? Durdu ve Marius'e cevap verme fırsatı vermeden öfkeyle ekledi. Demek bir işiniz var. Maddi durumunuz iyi, öyle mi? Avukatlık mesleğinden ne kadar kazanıyorsunuz? Hiçbir şey, dedi Marius sert ve vahşi bir kararlılıkla. Hiçbir şey mi? Geçinmek için benim gönderdiğim paradan başka hiçbir şeyiniz yok mu? Marius karşılık vermeyince Monsieur Gillenormand devam etti. Tamam, anlıyorum. Demek kız zengin. Benim kadar. Nasıl, parası yok mu? Yok. Miras beklentisi? Sanmıyorum. Beş parasız. Babası ne iş yapıyor? Bilmiyorum. Kızın ismi ne? Matmazel Fauchelevent. Fouché ne? Fauchelevent. Pöh, dedi ihtiyar. Monsieur, diye haykırdı Marius. Monsieur Gillenormand kendi kendine konuşur gibi sözünü yarıda kesti. İşte bu. Yaş 21. İş güç yok. Yılda ancak 1200 frank gelir. Barones Pontmercy manavdan 40 santime maydanoz alacak. Monsieur, dedi Marius kaybolup giden son umudun şaşkınlığıyla. Size yalvarırım. Tanrı aşkına monsieur. Ayaklarınıza kapanırım. Lütfen evlenmeme izin verin. İhtiyar hem öksürüp hem karşılık vermeye hazırlanırken keskin ve iğrenç bir kahkaha attı. Ha ha ha! İçinizden tabii ki gidip şu ihtiyar budalayı, ahmak moruğu bulayım. Ne yazık ki 25 yaşında değilim. O yaşta olsaydım ona noter kanalıyla nasıl da saygın bir uyarıda bulunacaktım. Ona hiç ihtiyacım kalmazdı diye geçirdiniz. Olsun, o yaşlı serseme beni görünce çok mutlu oldun. Monsieur bilmem kimin kızı matmazel bilmem ne ile evlenmek istiyorum. Benim ayakkabım yok, onun elbisesi yok. Olsun, mesleğimi, geleceğimi, gençliğimi, hayatımı çöpe atmak. Boynuma dolanmış bir kadınla sefalete dalış yapmak istiyorum. Ben böyle düşünüyorum. Senin de kabul etmen gerek derim. O fosil de kabul eder diyeceğinizi düşündünüz. Hadi evlat, dediğini yap. Boynuna bir taş bağlayıp kendini suya at. Puselevan'ınla, Kupelevan'ınla evlen. Asla kabul etmem monsieur, asla.
Baba. Asla! Bu asla sözcüğünün telaffuzu karşısında Marius tüm umudunu kaybetti. Başını öne eğip ağır adımlarla giden birinden çok ölmek üzere olan biri gibi sendeleyerek kapıya doğru ilerledi. Gözlerini ondan ayırmayan Monsieur Gillenormand, Marius'un kapıyı açıp dışarı çıkacağı anda coşkulu ve şımarık ihtiyar canlılığıyla dört adım attı. Yakasından yakaladığı Marius'u kararlı bir şekilde odaya çekip bir koltuğun üzerine fırlattı. "Bana her şeyi anlat." Tavrını değiştirmesini sağlayan Marius'un ağzından kaçan baba sözcüğüydü. Marius şaşkınlıkla ona baktı. Monsieur Gillenormand'ın yüzünde sert ve tasvir edilemez bir babacanlığın ifadesi vardı. Ata yerini büyük babaya bırakmıştı. "Hadi konuş, bana aşklarını anlat, içini dök, bana her şeyi söyle. Vay canına, bu gençler ne ahmak!" "Baba," diye tekrarladı Marius. İhtiyarın tüm yüzü muhteşem bir parıltıyla aydınlandı. "İşte böyle. Bana baba diye hitap et. Ne olacağını göreceksin." Şimdi bu kabalıkta öyle yumuşak, öyle uysal, öyle içten, öyle babacan bir tarz vardı ki, cesaretini yitirmişken bir anda umuda kapılan Marius afallamış, kendinden geçmişti. Masanın kenarında oturduğu için mumların ışığı Monsieur Gillenormand'ın şaşkınlıkla incelediği giysilerinin pespayeliğini ortaya koyuyordu. "Tamam baba," dedi Marius. "Ah, şuraya bak," diye araya girdi Monsieur Gillenormand. "Demek gerçekten hiç paran yok. Bir hırsız gibi giyinmişsin." Bir çekmeceden çıkardığı keseyi masanın üzerine koydu. "Al, 100 louis, kendine bir şapka al." "Baba," diye devam etti. "Babacığım, bir bilseniz, onu ne kadar sevdiğimi tahmin edemezsiniz. Onu ilk kez Lüksemburg bahçesinde gördüm. İlk başlarda hiç ilgimi çekmiyordu. Sonra nasıl olduğunu anlayamadan ona aşık oldum. Ah, bu beni nasıl da bahtsız kıldı. Ama artık onu her gün evinde görüyorum. Babası bilmiyor. Düşünsenize, buradan gidecekler. Akşamları bahçede buluşuyoruz. Babası onu İngiltere'ye götürmek istiyor. Bunun üzerine ben de içimden gidip dedemi göreyim ve ona her şeyi anlatayım dedim. Önce delirecektim, ölecektim, hasta düşecektim, kendimi nehre atacaktım. Onunla mutlaka evlenmem lazım, yoksa delireceğim. İşte tüm gerçek bu. Söylemeyi unuttuğum bir şey kalmadı sanıyorum. Plumet sokağında bahçe parmaklığı olan bir evde oturuyor. Invalides tarafında. Gözleri parlayan Gillenormand baba, Marius'un yanına oturmuştu. Onun sesini duymanın tadını çıkarırken bir yandan da çektiği enfiyenin keyfine varıyordu. Plumet sokağı sözleri üzerine enfiye kutusunu dizlerinin üzerine düşürdü.
Plumet Sokağı. Plumet Sokağı mı dedin? Şuraya bak. Kışla yok mu orada? Elbette. Kuzenin Theodül bana ondan söz etti. Mızraklı süvari subayı. Küçük bir kız. Sevgili dostum, küçük bir kız. Tabii ki Plumet Sokağı. Eskiden adı Blomet Sokağı'ydı. Şimdi hatırlıyorum. Plumet Sokağı'ndaki parmaklığın ardındaki o küçük kızdan söz edildiğini duydum. Bir bahçede, hoppa bir Pamela. Zevkliymişsin. Akça pakça bir kızmış. Aramızda kalsın, sanırım o ahmak süvari ona kur yapıyor. Aralarında ne var bilmiyorum. Ama olsun. Zaten ona inanmak doğru değil. Kendini övüp duruyor. Marius, senin gibi bir delikanlının aşık olması beni çok mutlu etti. Tam aşık olacak yaştasın. Jacoben olmaktansa aşık olmanı tercih ederim. Monsieur Robespierre olmaktansa bir kadının, 20 kadının jüponuyla kendinden geçmeni tercih ederim. Kendi payıma baldırı çıplaklar arasında sadece kadınları sevdim. Ne yaparsın, güzel kızlar güzeldir. Küçük kıza gelince seni babasının haberi olmadan içeri alıyor. Doğrusu da budur. Benim de böyle maceralarım oldu. Ne yapılması gerektiğini bilmiyor musun? Bu işler bu kadar ciddiye alınmaz. İnsan kendini uçuruma sürüklemez. Beş parası yokken evlenmeye karar verip belediye başkanının karşısına çıkmaz. Ahmaklık etmeden kurnazca, sağduyuyla hareket edilir. Sevişin ölümlüler ama evlenmeyin. Aslında iyi yürekli ve eski bir çekmecesinde her zaman birkaç deste parası olan dedeye, işte böyle dede denir. O da çok basit diye cevap verir. Gençliğin eğlenmeyi bilmesi, ihtiyarlığın da boyun eğmesi gerekir. Ben de genç oldum, sen de yaşlanacaksın. Hadi evlat, bu söylediklerimi sen de torununa anlatacaksın. İşte sana 200 frank. Hayta keyfine bak. En iyisi budur. Aşk böyle unutulur. Evlenmeye ne gerek var? Ama yine de ilişkini sürdür. Beni anlıyor musun? Taş kesilen ve tek bir söz söylemek için ağzını açacak hali dahi kalmayan Marius başını hayır anlamında salladı. Gülmekten gözleri yaşaran ihtiyar, yaşlı gözünü kırptıktan sonra Marius'un dizine bir şaplak indirdi. Gizemli ve parıldayan bakışlarla Marius'un gözlerinin içine baktı. Şefkatli bir ifadeyle omuz silkerek, "Ahmak, onu metresin yapsana." Marius'un rengi soldu. Dedesinin şimdiye kadar söylediklerinden hiçbir şey anlamamıştı. Tekrar tekrar söylediği Blomet sokağı, Pamela, kışla, mızraklı süvari subayı gibi sözler Marius'un önünden bir gölge oyunu gibi gelip geçti. Bir zambak kadar saf ve temiz olan Cosette ile hiçbir ilgisi olmadığını düşünmüştü. Ama bu zırvalama Marius'un nihayet idrak ettiği ve Cosette'e yönelik ağır bir hakaret içeren sözlerle bitmişti. Onu metresin yapsana sözü ağırbaşlı delikanlının yüreğine hançer gibi saplanmıştı. Ayağa kalkıp yerdeki şapkasını aldı ve sert, kendinden emin adımlarla kapıya yürüdü. Orada dönüp dedesini saygıyla selamladı. Başını kaldırdı ve şöyle dedi.
5 yıl önce babama hakaret etmiştiniz. Şimdi karıma hakaret ediyorsunuz. Sizden hiçbir şey istemiyorum Monsieur. Elveda. Şaşkına dönen Gillenormand baba ağzını açtı, kollarını uzattı, ayağa kalkmaya çalıştı ve tek bir söz bile edemeden kapının kapandığını, Marius'un gözden kaybolduğunu fark etti. Birkaç saniye boyunca başına yıldırım düşmüş, bir yumruk boğazını sıkıyormuş gibi konuşmadan, kımıldamadan, soluk bile almadan öylece kala kaldı. Nihayet koltuğundan fırlayıp 90'lık bir adamın hızıyla pencereye koşup bağırmaya başladı. "Yetişin! Yetişin!" Önce kızı geldi, ardından da hizmetçiler odaya girdi. İçler acısı hırıltıyla devam etti. "Arkasından koşun, onu yakalayın. Ben ona ne yaptım? Delirmiş bu, çekip gitti. Ah tanrım, ah tanrım, bu kez asla geri dönmeyecek." Sokağa bakan pencereyi titreyen yaşlı elleriyle açıp beline kadar dışarı sarkmış şöyle bağırıyordu. "Marius, Marius, Marius!" Baske ve Nicolette düşmesin diye onu kollarından tutmuştu. Tam o sırada Saint Louis sokağının köşesini dönen Marius artık onu duyamazdı. Ellerini endişeyle 2-3 kere şakaklarına götüren 90'lık ihtiyar, nabzı durmuş, sesi kesilmiş, gözünün feri sönmüş bir halde sendeleyerek geriledi ve bir koltuğa yığıldı. Başı ve dudakları şaşkın bir ifadeyle titrerken gözlerinin önündeki her şey silinip gitti. Yüreğinde geceye benzeyen derin ve kasvetli bir gölgeden başka bir şey yoktu.